Gibi bu arada.
Rosenborg geliyor gibi. <laughs> O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk takımı Skender.
Bu savaşa girerseniz bakınız son derece tehlikeli bir savaş. Nükleer savaşa dönüşebilir. Nükleer savaşa dönerse ben gerisini düşünemiyorum. Son kez uyarıyorum.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel resmini. Yakında kalbimden de sildim ismini. Boş ver, senin yanın mahşer yeri.
Tamam annem, konuşuyor benimle. Evet anneciğim. Evet annem. <laughs> Al anne, al kurban olurum.
Bu da lan kendi konuşmaya başladı.
Vallahi konuşuyor, siz bilmiyorsunuz. Al kurban olurum. Al annem, kim dövmüş kızımı? Anne, kim dövmüş kızımı?
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Gelme! Gelme, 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 gelme! Komutanım! Komutanım gelme, gelme, gelme! Hayır! Hayır! Tuzak, tuzak, tuzak! Hayır! Hayır komutanım! Gelme! Anlaşıldı.
Restoranı
Restoranımıza gidelim. Yemeklerimizi yiyelim. Güzel bir yemek bizi bekliyor.
Maskali maskali alırım iki karı, biri gider ahıra, biri yıkar kapları. Maska maskaya maska, beni düşürdün aşka. Bir karıdan ne olur, iki karı bambaşka. Karı alayım bir karı daha, gözüne kesileyim. Oy bakayım.
Beni terk edip sen gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Rossi. Rossi. Rossi iyi yere İrfan. İrfan Can.
Sil lan onu. Sil lan onu. Adamı sinirlendirme.
Alt yazıcı. Ben dedim ben sorumluluğu
Sil lan onu. Adamı hasretme.
Big Willie style for dinner time. Yo, pass the palm. Check it. In the kitchen, ready, set, let's eat. Got my bib on, can't be beat. Got that long pasta, boiling hot, you know. Marinara maestro, watch the sauce flow. From the countertop to the dining room chair. Fork in my right hand, twirling with flair. No hesitation, straight elevation of the noodle mound. Pure elation, big plate, steam rising, smelling divine. Yeah, this spaghetti dinner is all mine.
Ya sizin başka işiniz yok mu arkadaş ya? Sizin başka bir işiniz yok mu?
Ya hocam insanlar da güzel bir anı...
Ama güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara. Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna?
Öyle çıkmadı zaten.
Kim gülüyor buna? Hayır buna gülen mi var yani? Bu komik bir şey mi mesela?
Abi benim borcum ne kadar?
Afiyet olsun kardeşim. Ne vardı?
Bir dürüm bir ayran.
60 lira kardeşim.
Abi şöyle buyur. Paranın üstü kalsın, haram olsun abi.
Nasıl yani?
Ya çok sıcak. Götüme buz sokacağım ha.
Vallahi çok güzeldi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
<laughs>